Hepinize iyi akşamlar. Değerli arkadaşlar. Şimdi özellikle bugün sizlere stüdyomdan sesleniyorum. Sevgili asistanım kamerayı ayarlayacak. Şöyle düzgün dursun. Az sağa sola görüntüye de ben bakayım. Az sağa doğru çevir, sola doğru. Bibersiz çıkmam. Ben bibersiz, ha biberim buradaymış. Ben bibersiz oynamam. Değerli, evet biberimi de aldım. Şimdi kırmızı çantamızı şuraya koyalım, olmazsa olmaz. Şöyle koyalım. Evet. Bu masanın bir felsefesi var. Şöyle koyduğumuzda matematik sayılar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Gün, gün dönümü tartışmak istediğim konulardan bir tanesi de bu. Gece on ikide dönüyor. Gece on iki, gece yarısı kavramının ışıksal ve anlamsal bir ifadesi var mı arkadaşlar? Ee, bizim için. Hep böyle rengarenk olsun istiyorum ama o da olmadı. Şöyle koyarsak bir tane de siyah koyalım. Yine kırmızı koyalım. Evet, mavi koyalım. Diyor ki ne kadar simetrikse, belki simetri bozulduğu için devriliyor. Simetri kuralı var. En düzgün olan simetri küredir. Küre ne ifade eder? Evet, küre, küresel dizilim. Hani küresel savaş, küresel deniyor ya, aslında evrenin yaratılışı küredendir arkadaşlar. En temel atomlar küçük küre, büyük küre. Küreler bir araya gelerek hacimleri, kütleleri, molekülleri oluşturarak gidilir. İşte küreler en sıkışık dizildiği modda budur. Diamond, yani elmas. Peki arılara bu dizilişi kim öğretti? Arıların matematiği. Arı da matematik biliyor. Bakın. Bitki de matematik biliyor. Açı biliyor. Biz de matematik bilmiyoruz. İnsan matematiği öğreniyor. Beden ve ruh olarak ikiye ayırırsak çok önemli. Bir çocuk öğreniyor. Yapay zekayı öğreniyor. Bitki öğrenmiyor. Hayvan da bunlar doğuştan. İnsan da aslında, yani insanın ikiye ayıracağız. Bir, insan biyolojisinin öğrenmesi, zekası, kalp, kalbin kan atışı, mide, yemek, yemek yemek için ağlamak.
Ondan sonra bir de çocuğun top oynamayı öğrenmesi, işte korkuyu öğrenmesi, ateşi öğrenme, yüzde elli elli diyebiliriz. Şimdi bunun adı neydi? Bilin bakalım sayın seyirciler. Bu tarihte en önemli koyunun yününü ipe çeviren veya pamuğu, lifi ipe çeviren ilk alet. Bu alet önemli çünkü insanla hayvan arasındaki bir iletişimi, dokuyu kuran basit alet. Mengere veya birkaç tane daha ismi var. Babaannemin çok orijinal, hafif, sağlam, verimli bir alet. İşte bu basit makinayla ip üretip ürettiğiniz ipten de ayağınıza çorap koyabiliyorsunuz. Optik çok önemli. Optik çarpan demek aslında. Biz genelde büyütmek anlamında kullanıyoruz. Küçüğü büyütüyoruz sürekli. Evet, küçüğü büyütüyoruz. Çok da küçültmüyoruz. İşte optik sayesine iki x gözlük, yani ne demek? İki kat, iki kat daha güçlü bir şekilde büyüterek gidiyoruz. İşte bir e, cismin yaprağı da koparmaya kıyamayacağım ama şu dibinde bir tane yeşillik buldum. İşte bunun temel hücresindeki kürelerden oluşan dizilişlerin hesaplanarak hücreleri, hücrelerin dokuları, dokuların proteinleri veya meyveleri oluşturduğu sistemdeki matematik bizim için çok önemli. İşte matematik, birler, onlar, yüzler basamağı. Bunun adı dünyanın ilk dijital abaküsü. Bu gördüğünüzde çocuklar için sayı doğrusu, renkleri. Bugün sizlere Fransa olimpiyatlarından bahsedeceğim. Matematikle ilgili şöyle bir girizgah yaptık. Gerçekten Fransız ihtilalinin o ünlü hapishanelerinin, Eyfel Kulesi'nin, Ren Nehri'nin olduğu yerde bilimi, sanatı, insanlığı, eşitliği, kadın erkek eşitliğini, dengeyi muhteşem bir sunumla Fransız Cumhurbaşkanı'nın çok ilginç bir şekilde beni etkileyen Sarkozy'nin, yani e, erken seçime gitti. Madem e, Türkiye'de olsa <laughs> bizim örneğin Teknofest'te, işte Teknofest Eylül ayında yapılıyor. Seçim için erkene çekildi.
Yani e, olimpiyatlardan sonra seçim yapılsaydı belki hem dünyanın gönlüne girmiş olurdu, hem de Fransa'da seçimi belki kazanırdı. Ama öyle zannediyorum. E, öyle zannediyorum. Brukus olmamak için. Fransa'yı delip, içinden delip çürütmemek için erken seçime gitti. Seçimden sonra da devredecek. Bakın Brukus nedir arkadaşlar? Şöyle size göstereceğim. Brukus. Brukus bir sisteme, bu bir kurtçuktur. Çiçeğe, baklagillerin çiçeğinin içerisine, içerisine girer, yumurtlar ve belli bir süre sonra deler çıkar. Yaklaşık yirmi beş yıldır mühendisim. Brukus'u hiç bu kadar net görmemiştim. Bakın beş tane delikle Brukus. beş ayrıya beş ayrı kurtçuk fasulyeyi delmiş, içinden çıkmış. Yani Brukus'un deliği, bakın şöyle gösteriyorum şu delikler. Brukus, şöyle iyice yanaştırayım ki herkes de net görsün. Yani fasulyeye böcek dışarıdan girip delmez arkadaşlar. Çok önemli. Fasulye brukus böceği çiçekten, çiçeğin içine yumurtlar, fasulyenin içinde bekler. Ee, uygun zamanda, uygun nemde, vakti geldiğinde çıkar, deler çıkar. Onun için brukus olmak mı gerek, olmamak mı gerek? Yani brukus, brütüs, brukus, iyilikte brukus ol, kötülükte sessiz ol. Fransız ihtilalinin yapıldığı Fransa'nın Eyfel Kulesi'nin civarında şu anda olimpiyatlarda insanlar sporla, sevgiyle, dostlukla, bayrak sallayarak önemli bir olimpiyat gerçekleştiriliyor. Bu olimpiyat inşallah dünya barışına vesile olur, olacak diyorum. Çünkü dost düşman Ukrayna'sı, İsrail'i, Filistin'i hepsi orada. Türk milli takımı da orada. Birçok o açıdan ben çok önemsiyorum. Öyle zannediyorum. Ee, yirmi üç elli yedi, üç dakika daha konuşacağım. Bu stüdyodan önümüzdeki günlerde birçok yayınımız olacak. Benzer yayınımız olacak. Birlikte e, gördüğünüz gibi biberimiz büyüyecek. Bu biber şöyle. Evet, çok üzücü. Kırıldı. Yaprak kırıldı, çıtı. Evet, işte vedalaşma. Almanlar ne diyordu bu vedalaşmaya? Yaprak gitti bir tane. Sevgili yaprak.
Evet, bu yaprağı analiz edeceğiz. Gördüğünüz gibi önümüzdeki günlerde bu yapraktan projemizden The Plants, Neuroplants denilen şöyle sizlere göstereceğim bitkilerle iletişim kurmak dediğimiz bu görmüş olduğunuz sembolle bitkilerin içerisindeki sinir ağlarından sinyaller alacağız. Yine tarım teknoloji kartı olarak tasarladığımız bu kartta sembolik anlamda şöyle diyeceğiz. Hemen şu Clemens'e bu bitkiyi sokuyorum. Sizin de anlayacağınız şekilde. Evet, yani bitkilerden gelen sinyalleri uygun şekilde bağlayarak hangi Clemens'imiz açıkmış. Çok da açıkta bir Clemens göremediğim için şöyle şuraya sokuyorum. Evet, bağladık. Şöyle sembolik anlamda ee, evet, fotosentezden bitkilerin yapraklarından alacağımız sinyalleri şu burada hep birlikte işleyerek ne anlama geldiğini Türk dili, önce matematik dilinde, onun sayı sisteminde sizlere anlatacağız. Bir bitki bize neyi anlatıyor, burukus neyi anlatıyor? Bunları işleyeceğiz. Bugünkü üç ana temamız vardı. Fransa'daki olimpiyatlar, olimpiyatların eşitlik, denklik üzerine, sayıların denkliği, eksi ve artı sayılar. Önümüzdeki günlerde sizler için bir oyun yazdıracağım. Pozitif sayıların toplanması üzerine yeni bir Tetris oyunu Sayın Ali Osman Hocama yazdıracağım. Ve çok önemli nazar renkler ve nazar boncuğumuz. Bu nazar boncuğunu da bu vesileyle matematiğin şöyle asalım. Allah bize nazar vermesin. Şimdi evet, gün döndü ve mesajımızı veriyorum. Bütün milletler, olimpiyatların bize verdiği sonuç şu arkadaşlar. Milletler birbirleriyle rekabet için değil, birbirlerine yardım ederler. Birbirleriyle değiş tokuş yaparlar, becaiş yaparlar. Üründe, sanatta, iyilikte birbirlerine yardım ederek evreni mutlu kılarlar, kılmalıyız hep birlikte. Fransa'ya, Amerika'ya, İngiltere'ye, Suriye'ye, Suudi Arabistan'a, Cezayir'e, Fas'a dönüyorum. Rusya'ya, Hindistan'a, Japonya'ya selam olsun. Dostlukta, barışta kalalım. Hiç kimse gelmiyor.